Muhacirlerin ve göçmenlerin geleneksel bayram ikramları, samsa, ev baklavası, şeker, şeker bayramı ve tariş kolonyası. Herkese iyi bayramlar.
Sarmamız vardı ama kalmadı.
Bir fotoğraf çekeyim. Evet, bugün bizim muhacirlerin geleneksel samsasını yapıyoruz.
Samsamız hazır yufkadan veya açabilen kendi açtığı yufkadan ikiye bölüp aralarını yağlıyoruz. Yağladıktan sonra büzüp bu şekilde kesiyoruz.
Büzüyoruz. İstediğiniz boyda küçük, daha büyük.
Bunları sonra pişireceğiz. Yoğurtlu sarımsak yapacağız üstüne. Pul biberi, nane. Bir bakıma da günümüzün yalancı mantısı da diyebiliriz. Bu arada samsa bazı ülkelere göre farklı tatlar çıkabilir karşımıza. Kimi içi etli, dolgulu, dev böyle poğaça gibi. Kimi ülkede tatlı olarak.
Yağsız olur, yağlı oluyor. Ama yağlı daha
Hafif bir tatlı olur bayram aylarında.
Tatlı değil. Sarımsaklı, yoğurtlu, mayhoş bir.
Yani hafif mayhoş değil canım. Yani tatlıdan bunalmış <laughs> misafirlere ikram etmek için.
Genelde bayramlarda yapılır. Bayramlarda aşırı tatlı yemekten araya sarımsaklı yoğurtlu samsa yendiği zaman mideye bir ferahlık ve rahatlama verir.
yoğurtlu samsamız.
Bu bayram samsalarımız Naile'den.
Evet, bu bayram aynen Naile Usta'dan.
Diğer aşamalarını çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz. Tarihe de not düşelim bugün için. Bugün 23 Nisan 2023.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çok önemli bir gün. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı. Meclisimizin açılışının 100. yılı. Ülkemize ve tüm dünyaya tekrar hayırlı olsun. Daim olsun.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Vişneli köyümüz Gelin Dağı'nın eteklerinde çam ormanların hemen bitişindedir.
Böyle sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz. Bunlar pişince çekiyorlar, küçülüyorlar. Sonra yoğurtlama aşamaları var. Samsamız tepside olana kadar yapıyoruz böyle yufkamıza göre. Bir tepsi, iki tepsi, kişi sayısına göre. Üzerini yağlıyoruz şimdi. 180, 200, 207, 180 derecelik fırına üzeri iyice kızarana kadar pişireceğiz. Onları da çekeriz. Sonra ayranlama ve yoğurtlama aşamasına geçeceğiz.
Yağımızın her damlası bizim için.
Samsamız hazır. Fırınımıza götürelim. Orta derecede iyice kızarana kadar pişsin.
Bir dakika. Evet, samsamızı pişmek için fırına attık. Köydeki evimizin bahçesinden de kısa bir görüntü alalım. Evet. Samsamız pişmiş vaziyette.
Bu şekilde iyice kızarana kadar pişirdik. Bunu soğumaya bırakacağız. Sonra da ılık iyice soğumuş olacak samsamız. Ilık sulu bir ayran yapacağız. Tuzlu. Önce onunla ıslatacağız. Sonra da sarımsaklı yoğurt yapıp üzerine koyacağız.
Evet, köyümüzün kangal kırması çobar. Haber. Hoppa. Evet. Köyümüzün keçi yavruları. Hop. Yine köyümüzde çok meyvelerden biri olan kiraz ağaçları zaman itibariyle hepsi çiçek açmış. 3 hafta 4 hafta içinde hepsi kiraz meyvelerini vermeye başlar. Ve yukarıda da Gelin Dağı.
Samsamız pişti. Tuzlu, çok soğuk olmayan ılık ayran yapıyoruz önce. Bunu ayranımızla ıslatıyoruz. Buradaki amaç yufkaların yumuşaması önce ayranla. Sonra da sarımsaklı yoğurt yapacağız. Servis aşamasında sarımsaklı yoğurtla servis edeceğiz. Yoğurdumuz ev yoğurdu. Mis gibi kaymaklı ev yoğurdu. Şimdi sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Bunun üstünü örtelim, çeksin. Sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Biraz daha ekleyelim. Mantımız yumuşadı. Samsamız. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu koyuyoruz. Bizim bayram olduğu için misafirlerimiz geleceğinden şu an hepsinin sarımsaklı yoğurdunu koyuyoruz. Ama bunu hemen tüketmeyecekseniz servis aşamasında koyup arzuya göre pul biberi, nane veya ne bileyim mantı üzerine yapılan tereyağlı toz biberi sosuyla da servis edilir. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Karbonhidrat ama pratik ve lezzetli.
Evet, bayram için yaptığımız ev baklavası neredeyse bitmek üzere.
Kimin yaptığını da söylesin.
Bol cevizli.
Bugün geleneksel yemeklerimizden biri olan pirinç kapama ya da büryan, etli büryan. En geleneksel hali olan kuzu etli de olanı yapacağız. Kuzu etlerimizi önceden haşladık. Genelde gerdan kısmından oluyor. Kuzu gerdan kısmından.
Pirincimizi ıslatmıştık.
Önceden pirincimiz ıslandı.
Et suyumuz var.
Et suyumuz ve soğanını kavuruyoruz.
Soğan. Soğanlı olur, olmazsa olmazı.
Soğan olmazsa olmaz her şeye rağmen.
Pirincimizi de kavuracağız.
Tamam.
Yıkamış mıyız İsmail?
Evet. Oldu tek anne.
Güzelce kavuracağız. Sonra et suyumuzu, etlerimizi koyup fırına vereceğiz. Pirincimizi kavurduk. Et suyunu koyuyoruz. Biraz daha suyumuzu koyalım. Bunun zaten suyunu daha tam çektirmeden azıcık suluyken tepsiye döküp etleri dizip biz fırına veriyoruz. Ama bazıları bu aşamasını pirinç kavurduktan sonra tepsiye döküp etini dizip suyunu koyup komple bu suyunu fırında çektirenler de var. Biz bu şekilde yapıyoruz. Her türlü olur. Şimdilik azıcık çektirelim. Bu kadar çektirdik. Yeter. Tepsimize dökelim.
Pirincimizin diriliğine bakıyoruz. Şöyle koyayım. Şöyle sularını da gezdirelim. Çok az bir şey daha et suyu ilave edeceğim. Pirinçleri çok tıkır tıkır olmasın. Bu göçmen büryanı olarak bilinir. Balkanların çeşitli yerlerinde yapılıyor. Bulgaristan göçmenleri mesela bunu domatesli de yapıyorlar. Domateslisini de denedim. Onu da tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor da. Yemek gibi yanına bir ayran veya bir cacıkla karın doyurabilecek bir şey. Hadi.
Evet.
Fırınımıza gönderdik. Üzeri kızarsın birazcık.
Bir tık daha kızartabiliriz.
Çok sertleşir o zaman.
İyi, tamam.
Bence güzel. Yağları da iyice eti de kurumasın. Büryanımız hazır.
Ya da şunu benim şeyine koyayım.
Tabak koyalım mı?
Evet.
Bizim bugünkü menümüz tarhana çorbası,
Geleneksel bayram yemekleri.
büryan ve cacık. Herkese yapanlara afiyet olsun, iyi bayramlar dileyelim.
Afiyet olsun.
İyi seyirler, iyi bayramlar.